Herkese merhaba, ben Mürsel Ferhat Sağlam. Hani Kurumsaldık Podcast serisinin kırk beşinci bölümü başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde hafta boyunca sadece Türkiye veya sadece Amerika, Çin, Hindistan değil, tüm dünyayı şaşırtan ve sarsan teknolojik ve bir yönüyle de ekonomik bir gelişmeyi konuşacağız. Evet, bugün konumuz DeepSeek. Eminim duymuşsunuzdur ama hiç duymamış olanlar veya mahiyeti hakkında bilgi sahibi olmayanlar için bugün tüm detayları konuşacağız. Yapay zekanın yeni yıldızı olarak yorumlanan DeepSeek çıkalı daha on gün bile olmadı ama Çin merkezli bu yapay zeka modeli şimdiden pazarın hakimi olmaya aday. Hatta piyasaya öyle bir girdi ki başta A B D borsası olmak üzere dünya borsalarını ciddi anlamda etkiledi. Mesela A B D'li çip üreticisi Nvidia'nın beş yüz milyar dolardan fazla değer kaybetmesine yol açtı. Peki karşısında OpenAI, Meta ve Google gibi teknoloji devlerinin geliştirdiği yapay zeka modelleri varken DeepSeek nasıl başarılı oldu veya başarılı oldu mu ya da nasıl başarılı olacak? Bunların hepsini konuşacağız. Ama önce şu hatırlatmamızı yapalım. Hani Kurumsaldık Podcast serisini başta Spotify ve YouTube olmak üzere tüm dijital müzik ve video platformlarından takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Ayrıca Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, LinkedIn ve TikTok başta olmak üzere birçok sosyal medya platformundan bizleri takip edebilirsiniz. Kısacası abone olmayı ve bu podcast'i veya videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki algoritmalar etkileşime göre çalışıyor. Yoksa benim için çok da problem değil. İçeriğin tüketiliyor olması bana yetiyor ama şöyle düşünün. Neden daha fazla kişi bundan haberdar olmasın? İşte bunun için de kanala abone olmanız, videoyu beğenmeniz, hatta yorum yapmanız gerekiyor diyerek bu parantezi kapatıyorum. Bu hatırlatma ve ricanın akabinde artık konumuza yeniden dönebiliriz. Çin merkezli DeepSeek son günlerde internetin fenomen konusu oldu. Başlarken söylemiştim, tüm dünyayı etkiledi. Temelde büyük dil modelleri ve A I tabanlı çözümler geliştiren DeepSeek ile ilgili birkaç detaydan bahsedeceğim bu podcast'te. İşte ne zaman kuruldu, kim kurdu, nasıl kuruldu veya kuruluş maliyeti neydi, tüm bunları konuşacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlayalım. DeepSeek iki bin yirmi üç yılında kuruldu. Biz ondan yeni haberdar olsak da bu yapay zeka modeli aslında bir yıldan çok daha uzun bir zaman önce geliştirilmeye başlanmış. Şirketin kuruluş misyonu yapay zeka ve makine öğrenimi alanında inovasyon yapmak. Teknoloji ve A I tutkunu bir ekip tarafından geliştirilen bu yapay zeka modelinin mühendisleri, yazılımcıları, dünya çapında tanınan üniversitelerden ve teknoloji devlerinden gelen uzmanlardan oluşuyor. Erişilebilir ve kullanıcı dostu A I çözümleri sunmak için başlanan bu proje daha şimdiden global devlerin tahtını salladı desek yanlış olmaz. Mesela kullanıcılar daha ilk anlardan itibaren DeepSeek için olumlu geri bildirim verirken aynı zamanda özellikle ChatGPT'nin eksiklerini de konuşmaya başladılar. İki şirket veya iki yapay zeka modeli arasındaki karşılaştırmalar işin uzmanları tarafından yapıldıkça G P T'nin pazardaki konumu daha da sarsılabilir veya tam bu aşamada OpenAI etkileyici bir atılım yapabilir. Yakın zaman içerisinde bunun olacağına eminim. Yani OpenAI pazardaki konumunu yeniden sağlamlaştırmak için sürpriz bir atılımda bulunacak bence. Bunu da böyle dipnot olarak belirteyim. Bu arada şirketin kurucusu Liang Wenfeng adlı Çinli bir milyarder. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Henüz kırk yaşındaki bu girişimci ve iş insanı DeepSeek için ne kadar harcadı dersiniz? Hadi bir tahminde bulunun, birkaç saniye oyalanayım ben de. Gerçi her yerde paylaşıldı ama burada videoyu veya podcast'ı durdurup hemen yorum yapabilirsiniz. Evet, yorumlar yapıldıysa devam ediyorum. Bu yapay zeka modeli için harcanan para sadece altı milyon dolarmış. Böylece OpenAI'ın en gelişmiş ürününün performansını bire otuz A P I maliyetiyle gerçekleştirerek teknoloji devrimi yapan şirket bunun için sadece ve sadece altı milyon dolar harcamış. Oysa OpenAI, Microsoft, Meta ve Google bu iş için milyarlarca dolar harcıyor. Veya bize öyle söylüyorlar. Demek ki altı milyon dolara da bu iş oluyormuş. Bu arada Türkiye'de yerli otomobil için bir araya gelen şirketler bence yerli bir yapay zeka dil modeli için de bir araya gelebilirler. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Birlikte bir kamuoyu oluşturabiliriz arkadaşlar bence. Çünkü Türkiye'de ChatGPT, DeepSeek veya Gemini gibi yapay zeka modelleri geliştirecek olan uzmanlar, mühendisler ya da yazılımcılar var. Yani entelektüel sermayeye sahibiz aslında. Maliyetler içinse yine yerli otomobilde olduğu gibi baba yiğitlerin ortaya çıkması gerekiyor. Böylesi bir projeyi devlet de her türlü destekler zaten, yeter ki bir adım atılsın ve biz aslında bu söylemi dile getirerek şu an bu adımı atmış bulunuyoruz. Yarın öbür gün gerçekten de bu baba yiğitler bir araya gelir de yerli yapay zeka modelini yapıyoruz, yerli ChatGPT yapıyoruz derlerse bizleri de unutmasınlar artık, bu emeğimizi görmezden gelmesinler diyerek parantezi kapatıyorum. DeepSeek ile ilgili detayları konuşmaya devam edelim. Tabii bu arada bu konu sekiz on dakikada konuşulup anlatılacak bir konu değil. O yüzden ilerleyen haftalarda yine bir yayın yapmamız gerekebilir. Şimdilik sadece bu yapay zeka modelini anlamaya odaklanalım. Detayları sonra yine konuşacağız. Evet, devam edelim o zaman. Nerede kalmıştık? Maliyetleri konuşuyorduk. Hatta konuştuk ve bitti. Yani o defteri kapatabiliriz. Çünkü beş altı milyon dolar maliyet dışında başka bir detay göremedim kamuoyunda. İlerleyen süreçte detaylı maliyet analizi paylaşılırsa ben de size bunu bir sonraki yayında aktarıyor olurum. Şimdi biraz versiyonlardan bahsedelim. Şu an R bir yani R bir versiyonunu kullanıyoruz. Önceki versiyonlar ise V bir, V iki, V üç şeklinde ifade ediliyor. Hepsinin bir misyonu var tabii ki. Örneğin V birin amacı temel bir yapay zeka modeli oluşturmak ve genel kullanıcılar için erişilebilir bir çözüm sunmaktı. V ikinin amacı daha gelişmiş özelliklerle kurumsal kullanıcılara hitap etmek ve iş dünyasına yönelik çözümler sunmaktı. V üçün amacı ise karmaşık sorguları çözebilen, kişiselleştirilmiş çözümler sunan ve etik A I konusunda öne çıkan bir model oluşturmaktı.
R bir ise gerçek zamanlı çözümler sunmak ve daha hızlı ya da daha verimli bir model oluşturmak amacıyla piyasaya sürüldü. Şöyle bir özetleyeyim isterseniz, DeepSeek V bir ile temel bir yapay zeka modeli olarak başladı. Versiyon iki ile kurumsal ihtiyaçlara odaklandı ve çoklu dil desteği ekledi. Versiyon üç ile ise karmaşık sorgular ve kişiselleştirilmiş çözümlerle öne çıktı. R bir yani mevcutta kullandığımız model ile de gerçek zamanlı çözümler ve görsel metin entegrasyonunu yaptı ve son kullanıcı deneyimini iyileştirdi. Bu noktada sizlere bir sorum var. Aslında bu soruyu ben değil, DeepSeek size soruyor. Diyor ki, sizce yapay zeka modelleri her yeni sürümde daha mı insanlaşıyor, yoksa bu gelişmeler A I'ın kontrol edilemez bir güce dönüşmesine mi yol açıyor? Yorumlarınızı bekliyoruz. Size söz veriyorum. Bunları DeepSeek ile olan bir sonraki buluşmamda kendisine ileteceğim. Bakalım ne diyecek, sonraki videoda onun yanıtlarını da sizlere iletiyor olurum. Evet, şöyle bir notlarıma bakıyorum. Aslında birçok temel noktaya değindik ama son olarak Çin merkezli bu yapay zeka modeline dair ilginizi çekebilecek birkaç detay daha aktarabilirim sanırım. Mesela DeepSeek modelleri trilyonlarca kelime içeren devasa veri setleri üzerinde eğitildi. Yani bu neredeyse internetin tamamının bir kopyasını analiz etmek gibi bir şey arkadaşlar. Bu noktada şöyle bir dipnot daha paylaşayım, biraz daha şaşırın. DeepSeek versiyon üç eğitimi için iki binden fazla G P U kullanmış. Gerisini siz düşünün artık. Türk kullanıcıları ilgilendiren tarafını da söyleyeyim. DeepSeek Türkçe dilinde en iyi performansı gösteren yapay zeka modelleri arasında yer alıyor. Çünkü DeepSeek Türkçe metinler üzerinde özel olarak eğitilmiş. Mesela çay demlendi mi sorusunu bir Türk gibi algılayıp Türk çay kültürüne uygun bir yanıt veriyor. Yani DeepSeek yerel deyimler, argo ve kültürel referansları anlayabiliyor. Bu sadece Türkçe'de değil ama Türkçe özelinde gerçekten iyi bir performans sergilediği söyleniyor. Ben de biraz deneyimledim tabii ki hafta boyunca, öyle diyebiliriz ama hala geliştirilmeli bence. Diğer bir özelliği de etik yapay zeka konusunda öncü bir rol üstlenmesi. Yani Çin menşeli bu yapay zeka modelinin eğitiminde cinsiyet, ırk ve kültürel önyargıları en aza indirgemek için özel filtreler kullanılmış. Kullandığı tekniklerden biri de transfer öğrenme ya da diğer bilinen adıyla transfer learning adlı bir metot. Yani DeepSeek bir alanda öğrendiklerini başka bir alana uygulayabiliyor. Bu arada DeepSeek gerçek zamanlı çeviri, kişisel asistanlık ve hatta tıbbi teşhis gibi alanlarda da kullanılabiliyor. Tabii böylesi bir teknolojiyi geliştirmek için bazı bedeller ödenmesi gerekiyor. Mesela modelin eğitimi için yüzlerce ve hatta belki de binlerce, on binlerce evin bir yıllık elektrik ihtiyacına eşdeğer enerji tüketimi yapılıyormuş. Ancak şirket sürdürülebilirliğe önem verdiğini söylüyor. Yani çevre dostu bir yapay zeka modelinden bahsediyoruz. Son olarak şirketin A I for Good yani iyilik için yapay zeka mottosunu benimsediğini söyleyelim. Bu tabii çok ucu açık bir amaç, bunu zamanla göreceğiz. Zaten günümüzde hemen her şirketin temel mottosunda iyilik, mutluluk, sürdürülebilirlik, insan için, doğa için gibi vurgular var.
Bunlar genelde P R amaçlı söylemler olsa da bazı firmalar gerçekten de iyiliği, mutluluğu, sürdürülebilirliği yaygınlaştırmak için epey uğraşıyorlar. Evet, az önce söylediğim gibi bu konuda üzerine konuşabileceğimiz birçok ayrıntı var. İlerleyen günlerde aynı konuda bir bölüm daha yaparız gerekirse. Şimdi birkaç şey daha aktarıp podcast'i bitirelim artık. Mesela biraz da aslında şu diğer yapay zeka modellerinden farklılaştığı noktalara bakalım. Sonra da podcast'i tamamlayalım. Bu arada YouTube'da bu kısma tam siz bunu dinlerken bir tablo ekleyeceğim ekrana, onu göreceksiniz. Bunu bizzat DeepSeek hazırladı. Ben de ekran görüntüsünü aldım ve videoya ekledim. Taraflı olmadığını söylüyor. Siz de inceleyin lütfen. Size göre bu tabloda bir yanlılık var mı, taraflılık var mı? Hep birlikte değerlendirelim. Yorumlarda buluşalım bu konuyla ilgili de. Evet, şimdi DeepSeek yapay zeka modeli, ChatGPT ve Gemini gibi muadillerden nasıl farklılaşıyor bakalım. DeepSeek hangi güçlü yönlere sahip ona bakalım öncelikle. Mesela DeepSeek başta Türkçe olmak üzere birçok dilde üstün performansa sahip. Etik A I ve yanlılık, taraflılık konusunda oldukça hassas, kişiselleştirilmiş çözümler sunmasıyla da biliniyor bu model. Ayrıca erişilebilir ve kullanıcı dostu bir tarafı da var. Buna karşın henüz küresel tanınırlığı yok. Daha doğrusu ChatGPT ve Gemini kadar yüksek bilinirliğe sahip değil. Tabii bu şimdilik böyle. Aslında bana kalırsa kısa sürede oldukça iyi bir bilinirliğe ulaştı. Fakat yine de ChatGPT düzeyinde bir bilinirlikten bahsedemeyiz. Diğer bir zayıf yönü ise DeepSeek'te entegrasyon örnekleri daha sınırlı. ChatGPT'ye baktığımızda ise küresel çapta tanınan ve yaygın kullanılan bir model olduğunu görüyoruz. İlk olmanın avantajını da taşıyor tabii ki. Bunun yanı sıra geniş dil desteğine sahip, yani yüzden fazla dilde avantajlı bir modelden bahsediyoruz. Öte yandan eklentiler ya da A P I entegrasyonları ile genişletilebilir bir özelliğe de sahip ChatGPT. Zayıf tarafları ise örneğin Türkçe dil desteğinde DeepSeek kadar iyi olmadığı söyleniyor. Buna ek olarak Plus versiyonu, yani ücretli versiyonu oldukça pahalı. Bir de yanlılık açısından sorunları olduğu ifade ediliyor. Ben böyle bir deneyim yaşamadım açıkçası ama böyle bir kanı da var ChatGPT ile ilgili. ChatGPT ile ilgili bir kişisel görüşümü daha paylaşayım. Mesela bir konuda araştırma talep ettiğinizde tam anlamıyla istediğinizi sunmakta maksimum performans gösteremiyor. Doğru bilgiyi almak için hayır bu aslında böyle değil şöyle diye düzeltme yapmanız gerekiyor veya detay bilgileri almak için zorlayıcı olmanız gerekebiliyor. Tabii sizin yazdığınız prompta göre cevap veriyor ancak yine de verimlilik, şeffaflık veya doğrulanmış bilgi konusunda tartışmaya açık bir yanı gerçekten de var ama çok fazla değil. Biraz daha eğitilmesi gerekiyor, biraz daha zamana ihtiyacı var. Yani hala bu modellerin uzun bir yolu var az önce söylediğim gibi. Google tarafından geliştirilen Gemini'ye bakalım şimdi de. Gemini'nin en büyük avantajı tabii ki arkasında Google gibi bir arama motorunun olması. Devasa bir veri tabanı ile entegre çalışan Gemini, görsel ve metin tabanlı sorguları birleştirebiliyor. Ayrıca gerçek zamanlı bilgi sunabilme yeteneğine de sahip. Buna karşın Türkçe dil desteğinde sınırlı olduğu ifade ediliyor.
Ama ben bu konuda böyle düşünmüyorum, onu da belirteyim. Öte yandan kullanıcı gizliliği konusunda ve karmaşık sorgularda yetersiz olduğuna dair bilgiler de mevcut. Bu konuda kişisel olarak bir şey söyleyemeyeceğim. Son olarak Meta'nın geliştirdiği Llama'ya bakacak olursak, açık kaynak bir model olması onu araştırma ve geliştirme için tercih edilebilir hale getiriyor. Ayrıca hafif ve hızlı bir modelden bahsediyoruz. Ancak lisans kısıtlamaları nedeniyle ticari kullanım için uygun değil. Teknik bilgi gerektirdiği için de kullanıcı dostu olmadığını söyleyebilirim. Sonuç olarak şöyle bir özetleyecek olursak, DeepSeek Türkçe ve yerel dillerde en iyi performansı sergiliyor. Ayrıca etik A I ve kişiselleştirilmiş çözümler konusunda da öne çıkıyor. ChatGPT ilk olmanın avantajına sahip. Ayrıca küresel çapta en yaygın kullanılan ve geniş dil desteği olmasıyla da ön planda olan bir model. Gemini gerçek zamanlı bilgi ve Google entegrasyonu yönleriyle dikkat çekiyor. Llama ise açık kaynaklı ve araştırmacılar için ideal bir model. Yine de biz kullanıcılar açısından maksimum verimlilik için her birinde uzmanlaşmamız önemli. En iyi seçenek bu bence diyerek bu podcast'i tamamlıyorum. Evet, Çin merkezli DeepSeek ile ilgili temel düzeyde ancak olabildiğince detaylı bilgi aktardık. Bir soruyla tamamlayalım, kapatalım. Sizce DeepSeek küresel devlerle rekabet edebilecek mi yoksa ChatGPT ve Gemini gibi modeller her zaman bir adım önde mi olacaklar? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hep birlikte değerlendirelim. Yine yorumlarda buluşalım diyerek podcast'i artık gerçekten tamamlıyorum. Mutlaka düşüncelerinizi aktarın lütfen. Kanala abone olmayı ve bizleri sosyal medyada takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.